Hepinize merhaba arkadaşlar. Burada annem için Anneler Günü, yani Anneler Günü için aldığımız çiçek ve el emeği göz nuru kartı var. Gördüğü çok mutlu oldu. Tüm annelerin Anneler Günü de kutlu olsun. Artık arkadaşlar puf da yapamayacağım çünkü çiçek devrilebilir. Puf yerine kaçmak. Arkadaşlar puftan sonra geldik. Kartın içini göstermeyi unuttuk. Şöyle okulda yaptığımız. Kalplerle dolu bir kart. Bir de arkadaşlar yanlışlıkla <laughs> arkası böyle oldu yanlışlıkla. Üzgünüm. Annem de zaten hiç önemsemedi. O yüzden sorun değil. Karta da birazcık değişik yaptım sanki ya. Daha önce yaptıklarıma hiç benzemiyor. Ve tekrar puf. Dın dın dın.